Ege topraklarının asırlık geleneği yeniden canlanıyor. Urla Bağ Bozumu Şenlikleri bugün başlıyor. Bağcılık kültürünü hep canlı tutacaklarını belirten Urla Belediye Başkanı Sibel Uyar, dün işte bu stüdyodan tüm İzmirlileri Urla'ya davet etti.
2600 yıldır olduğu gibi bu yılda Urla Bağ Bozumu Şenlikleri hem renkli geçecek hem de Urla'nın tanıtımına katkı sağlayacak.
Bizlere bırakılan en köklü geleneklerden biri Bağ Bozumu Şenliği.
4 gün sürecek festival Belediye Başkanı Sibel Uyar'ı da eskilere götürdü.
Benim çocukluğumun hatıralarıdır Bağ Bozumu Şenlikleri. Dolayısıyla şimdi Urla Belediye Başkanı olarak Bağ Bozumu Şenliği'ni yapmak çok büyük bir keyif veriyor. Şimdi ben de küçüklüğüm, yani gençliğimde orada o şu an yarın göreceğimiz genç arkadaşlarımız gibi üzümleri ezdim.
Bağ bozumu geleneği sürdürmekten mutluluk duyuyorum diyen Uyar, Urla'nın renklerini tanıtmayı planlıyor.
Bir yemek yarışmamız olacak. Biliyorsunuz bizim yöresel çok güzel tatlarımız var.
Değil mi? Evet, evet.
Kadınlarımız da çok marifetli. Dolayısıyla kimsenin bunu kaçırmasını da istemiyorum. <laughs> Özellikle kınalı bamya konsepti üzerinden zeytinyağlıları yapacağız.
Kınalı bamya. Zeytinyağlı.
Farklı kategorilerde yöresel mutfak yapacağız.
Yöresel mutfakta.
Herkesin oraya gelip Urla'nın ne kadar geniş bir mutfağının olduğunu da görmelerini istiyorum.
Değil mi? Evet.
Çünkü biz çok farklı kültürlerden bir arada yaşayan insanlarız. Göçmenlerimiz var, Türkiye'nin çeşitli bölgelerinden yaşayanlarımız var, yerlimiz var, Giritlimiz var, Selaniklimiz var. Dolayısıyla hepsinin farklı kültürleriyle beraber bir ortak Urla kültürümüz var.
4 gün boyunca sürecek Bağ Bozumu Festivali kortej yürüyüşüyle başlayacak. Üreticiler üzümleri yarıştıracak. En iyi bağcıya ödül verilecek. Yelken ve yemek yarışları da şenliğe renk katacak.
Evet, muhteşem bir organizasyon olacak efendim. 4 gün boyunca sürecek. Sizlerin de buradan kaçırmamanızı tavsiye edelim.